Klasik Edebiyat kanalında aruzla ilgili alıştırmalar yapmaya devam edeceğiz. Bu yönde sıkıntı yaşayan arkadaşlarımızın da uzaktan eğitim esnasında aradıklarını bulmalarını sağlamaya çalışacağız. Bugünkü meselemiz de Baki'nin meşhur bir beyti ve bunda vezin bulacağız. Âvâzeyi bu aleme Dâvûd gibi sal, baki kalan bu kubbede bir hoş sadâ imiş diyor Baki Efendi. Berceste bir beyit değil mi? Hoş bir ifadesi var. Bu kubbede baki kalan hoş bir sadaymış diyor. Biz tabii teknik bakacağız. Aruz ölçüsü bulurken mana ile irtibatımızı olabildiğince sıfıra indirgememiz icap ediyor. Burada da öyle yaptık ve daha sonra Türkçe söyleyişleri nasıl heceliyorsak beyti aynı şekilde heceleyerek mısralar altlı üstlü heceler birbirine karşılık gelecek şekilde dizmemiz icap ediyor. Burada da dizdik. Ancak bunu yaparken unutmayalım medli heceyi öncelikle tespit edebilmemiz son derece önemli. Burada da wood hecesinin medli bir hece olduğunu gördük. Medli hece ne demekti? İki ünsüzle biten yahut bir uzun ünlü ve ünsüzle biten hece demekti. Bunlar bir kapalı bir açık heceye karşılık gelecek şekilde işlem görürler aruz ölçüsü bulunurken. Burada da wood hecesi görüldüğü gibi 1,5 hece ve aşağıda hoş sa suretindeki bir kapalı bir açık heceye karşılık geliyor. Daha sonra hece sayısını saymamız, bilmemiz bizim işimizi kolaylaştıracaktır. Şöyle ki aruz kalıplarını oluşturan tefilelerdeki hece sayıları belli. Örnek verecek olursam 4 mefailünle yazılan bir vezinde 4 çarpı 4 yani 16 hece bulunacaktır. Tabi medli heceleri gözümüzden kaçırmamamız gerekiyor bu noktada. Onları iki hece olarak almamız icap ediyor. Daha sonra mısralardaki heceleri altlı üstlü gelecek şekilde sıralıyoruz. Biz 14 hece olduğunu gördük burada. Dolayısıyla mef'ulü ile de başlıyorsa iki vezin olma olasılığı kalıyor elimizde. Onu şimdi izah edelim. Bakınız ilk heceler kapalıya kapalı denk geldi. Örtüştü, herhangi bir sorun yok görünüyor. İkinci hecelerde de aynı durum söz konusu. Üçüncü hecelere bakıyoruz. Mef'ulü suretinde kapalı kapalı açık, bir sorun yok gibi. Bakınız diğer hecede altta kapalı bir hece var, üstte açık. Üsttekini uzatmak yoluna gidiyoruz. İmale yapıyoruz. Bakınız imaleyi gösterme suretim de şöyle. Hecenin asıl değerini parantez içine alıyoruz. Vezinde olması gereken uydurduğumuz biçimini de altta aşağıda gösteriyoruz. İşte imale bu suretle karşımıza çıktı. Türk Edebiyatı'nda imale çok görülen bir aruz işlemidir. Bir beyitte de eğer çok fazla yoksa bir aruz kusuru olarak algılamamamız gerekiyor. Bazen ahenge dahi katkıda bulunabiliyor. Diğer yandan onun tam tersi uzun bir heceyi kısaltmak ise büyük bir sıkıntı. Dolayısıyla ilk önce imalemizi yaptık ve mef'ulü vezni çıktı. Mef'ulü vezniyle başlıyorsa iki ihtimal vardır. 14'te hecesi bulunuyorsa o veznin. Mef'ulü, mefailü, mefailü, feulün ya da mef'ulü, failatü, mefailü, failün suretinde iki farklı vezin var. Bakınız bu mef'ulü failatü suretinde kendisini gösterdi. Dolayısıyla kalan kısmını da vezni biliyorsak rahatlıkla gösterebiliriz. Yani şunu da unutmayalım. Hani aruz kalıplarının anlamsız ve Arapça kökenli kelimeler olması bazen zihnimizi yoruyor olabilir. Hani ezber mantığıyla da yetişmeyen bir nesil olduğu için. Lakin 3-5 tane veznin de ismini bilmeden onları uygulamada gösterebilmenin ihtimali yok. Yani zihnimizde kalıplar olacak ki beyitleri onlara oturtmamız icap etsin. Yoksa herhangi bir kalıbın ismini bilmeksizin onu bulmaya çalışmak zaten mantıksız bir eylem olacaktır. Diğer yandan bu tür pratikler eğer sıklıkla yapılırsa o aruz kalıbının ahengi bir süre sonra kulağımıza da işleyecektir. Onları ayrı bir surette kalemle yazıp çizmemize dahi gerek kalmayacaktır. Evet, mef'ulü failatü me failü gördük. Vud hecesinde ilü suretinde okudum. Aşağıda hoşsa suretinde iki heceye karşılık geliyor. Bu kısmı kaçırmayalım. Ben zaten aruz bulurken eğer kağıt üzerinde buluyorsak önce medli heceleri tespit edin. Hecelediğiniz biçimde yazın ve hece sayılarına dikkat edin suretinde bir sistematik geliştirdim ve tavsiye ederim öğrencilerime. Burada da bunu yaptığımızın faydasını görüyoruz. Sonuç itibariyle eğer vud hecesini medli hece göstermeseydik bir hece olacak, heceler kayacak, vezni bulmamız güçleşecekti. Son hecelere bakalım, son tefileye geldik. Failünle bitmesi gerekiyor. Yukarıda açık hece, aşağıda uzun ünlüyle karşılanmış değil mi? Dolayısıyla kısa olan ünlüyü uzatıyoruz ve bir uzun hece elde ediyoruz. Böylece imale yapmış oluyoruz. Failün son heceler mısra sonlarında her zaman bir kapalı heceye karşılık geliyor. Bunu da unutmayalım. Şimdi vezin zaten kendisini gösterdi. Mef'ulü, failatü, mefailü, failün suretinde. Peki biz bunu nasıl dile getireceğiz? Tefileyi baz alarak taktili bir surette okursak, bakınız mef'ulü, failatü, mefailü, failün. Evet, baktık. Şimdi söylerken avaze, mef'ulü değil mi? Bak avaze, yibu ale, medavudı, cibisal.
Bâkî kalan bu kubbe de bir hoşsa da imiş suretinde mef'ûlü fâilâtü mefâilü fâilün veznini elde ediyoruz.